Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Muaz Cebel diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir gün elimi tuttu. Dedi ki Muaz vallahi seni seviyorum ben. Vallahi seni seviyorum. Sana bir şey tavsiye edeyim mi? De, o da demiş ki anam babam sana kurban olsun ya Resulullah buyur demiş. Ee, Efendimiz de sallallahu aleyhi ve selleme hatta Muaz ben de seni seviyorum ya Resulullah demiş. Ne güzel aşk. Ee, sana bir e, dua tavsiye edeceğim e, ee, bunu her namazın arkasında muhakkak yap selamdan önce yani Rabbena etine fid dünya haseneten ve Rabbena ufirli okuyoruz ya ondan sonra bunu muhakkak yap Allahümme a'inni ala zikrike ve şükrike ve husni ibadetike yani bunu e, Mahmud Efendi'den öğrendiğimde 7 yaşındaydım şimdi 55 yaşındayım 48 senedir elhamdülillah okuyorum Allah ondan razı olsun şimdi bunu da katalım. Selam vermeden önce Allahumma a'inni ala zikrike ve şükrike ve husni ibadetik. Allahumma a'inni ala zikrike ve şükrike ve husni ibadetik. Çünkü efendimiz bu tanıtım çok güzel. Yani tutuyor elinden seni seviyorum diyor. Ve de yemin ediyor. Vallahi seni seviyorum diyor. O da ne diyor? Sana anam babam feda olsun. Ben de seni seviyorum ya Resulullah diyor. O zaman madem birbirimizi seviyoruz Namazda selamdan önce bunu okumadan selam verme. Manasına Allah'ım e, seni zikretmeye, sana şükretmeye, sana ibadet etmeye bana yardım et.